Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün video çekiyoruz. Evet. Duydunuz mu? Ses geliyor. Lan. Oğlum bu tuk tuk sahur olmasın. Allah. Şimdi bak beş dakika sonra görüşürüz. Hep arkadaşlar beş dakikaya geldim. Yanımızda böyle manetler var. Ses geliyor lan. Lan ses geliyor. Lan ciddiyim ciddiyim var, ses geliyor. Lan. Bak bak. Lan. Tung tung tuk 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 sahur. Lan silahı kırdım. Neyse. En azından şu salağı gördüm ya. Ölmüyor. İçine girmiş. Görüyorsunuz. Arkadaşlar öbür videomda gördünüz. Kaç lan kaç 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 kaç. Lan mı? Hayır. Oğlum. Hayır dedi lan. Şey dedi ya. Lan mı dedi. Kafayı yedim ya. Sizleri de sıkayım mı? Şaka şaka. Evet. O yiyelim. Şu an neredesin lan? Neredesin? Işınlanmış arkadaşlar. Işınlanmayı unutmuş gerizekalı ya. Şu an ger- gerçekten başımız dertte arkadaşlar. No. Lan. İşlemiyor abi, işlemiyor, işlemiyor lan. Evet. Bu sefer öldüreceğim lan. Ben gerçekten ülkeyi terk ediyorum. İkili silah sıkacağım. Olmayacak. Olmuyor. Bunlar hep siyah boyanmış. Şu an hiç görünmüyor. Şunlar bile. Çok net görünüyor ama öldüreceğim lan seni, öldüreceğim. Allah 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 Allah. Kaçın. Arkadaşlar öbür videomda palyaçomuz gelmişti. Beni kaçırmıştı. O Gidiyor. Hemen izlemeyi unutmayın. Bak. Lan birisi çağırdı. Abone olun arkadaşlar. Evet. Palyaçonuz kaçırdı arkadaşlar. Onu unutmayın unutmayın. Ya diyorum ki izlemeyi unutmayın. Şimdi videomuzu geçiyoruz. Bu ses videolarında Yemin ederim var ya. Oğlum lan video başlamışım bile. Başlayayım oğlum, ne olacak? Evet. Arkadaşlar sesler geldi yemin ederim. Şu an az önce ses geldi. Sesimi de çoğaltmaya başladım yani. Bak ölmüyor arkadaşlar. Ölmüyor şerefsiz. Ölmüyor. Hop. Tung tung sağırsan. Sağırlı neydi lan? Beni gece sahuru kaldırmadın. Allah belanı versin seni. Gerçekten. Uğraşasım yok arkadaşlar ya. Oğlum. Lan. Allah belanı versin, ses geliyor. Lan. Ses geliyor lan. Ben de diyorum ki neden kediler hep orada dolaşıyor? Kediler dolaşsa daha iyi. Arkadaşlar ciddi ciddi. Bu arada ne oluyor lan şu an? Lan orada bir şey gidiyor. Bak bak. Yakınlaştırayım. Siktir. Geliyor şu an. Oğlum o neydi lan? Oğlum oğlum. Bir şey gidiyor lan. Allah korkuttun lan. Onun yüzünden arkadaşlar. Arkadaşlar. Az önce annem geldi. Neyse. Devam ki. Korktum yani ya, yemin ederim. De. Bu niye böyle kaldı?
Ciddi ciddi ha. Arkadaşlar az öncekini gördüğünüz umarım. Neyse arkadaşlar devam. Gel lan buraya. Gel gel. Allah belanı versin, öldüreceğim lan seni. Ananı satayım. Lan. Arkadaşlar öldü. Hayır ya hayır. İnşallah kayıt almışım. Almışımdır. Arkadaşlar. Tung tung sahur öldürdüm. Oğlum. Gördünüz mü? Oğlum ya. Gerçekten. En azından da yani kafası duruyor. Başka yere durmuyor arkadaşlar. Kafası. Kafasız. Ve belki de hala yaşıyor bak, bilmiyorum. Silahla sıkmayı falan düşünüyorum. Lan oğlum ben bunu boşuna mı öldürdüm? Ben silahım düştü. Arkadaşlar sonunda ben bunu bu silah parçalandı. Görün. Hiçbirinden eser yok. Ve evet. Hiçbirinden artık eser meser kalmadı. Ve Tung tung sahurun kafasından eser kalmış. Tung tung sahur öldürdüm. Bir. Şu an çok üzgünüm. Ve Yemin ederim şimdi sıkacağım bu tung tung. Aa, milyon seviyorum. Şu an gerçekten üzgünüm. Ve öldüm. Arkadaşlar tung tung sahur öldürdük. Bu kadar benden basit var mı? Ve arkadaşlar ve öldürüyorum. Çık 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 çık. Öldü lan. Ve artık arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Ve tung tung elveda. Neyse.